Bismillahirrahmanirrahim. ve ve halka Bu video Türkiye'deki belediye seçimleri üzerine ve özelde Hüdapar Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'yla Hüdapar kadın kollarındaki yetkili bacılarıma yönelik olacaktır. Ben buradan onlara diyorum ki önemli bir iş var. Onu yaparsanız hem Allah'ın rızasını kazanır hem de bu seçimlerde başarılı olursunuz inşallah. Konu Türkiye'deki seçmenlerin yarısını oluşturan kadınlarla alakalıdır. Evlenen kadınların soyadı değişikliği meselesi. Biliyorsunuz Türkiye'de evlenen kadınlara ailesinin babasının soy ismini terk edip kocasının soy ismini alma dayatması getirilmişti. Kadın adeta el değiştiren bir ev araba gibiydi ve bu da Allah'ın emrine muhalifti. Şimdi ise Türkiye Anayasa Mahkemesi kadının İslam şeriatında olduğu gibi babasının isminde kalabileceğine karar verdi. Bu büyük bir fırsat ve İslami kimlikli Hüdapar bunu kullanmalı. Ne yazık ki Türkiye'de İslami siyasetçiler bunlar İslam istiyoruz keşke olsa vesaire diyorlar. Önlerine fırsat geldiğinde ise kimse bunu değerlendirmiyor. Şu anda Anayasa Mahkemesi her evli kadına babasının ailesinin soyadına dönebilme hakkı vermiştir. Tıpkı Allah'ın Kur'an'da emrettiği gibi. Fırsat gelmişken Allah'ın gazabını çeken bu münkeri değiştirmek için müracaat eden kadınlar oldu mu? Bilmiyorum. Hüdapar inisiyatif kullanıp bu işte başı çekerse müslümanlara daima liderlik eder, inisiyatif alır örnek olur. Bu İslami Hüdapara için bir fırsat. Türkiye'deki bütün Müslüman kadınlara, özellikle de üniversite çağındaki kızlara örnek olmuş olur. Bu adım Hüdapara üniversite ve evlilik çağındaki kızların sempatisini kazandırır. Özellikle de medyanın kızlarımıza aşağılık psikolojisi ve erkek düşmanlığı vermeye çalıştığı şu ortamda kendinizi tanıtmak için bu bir fırsattır. Dua edelim de Hüdapar'daki annelerimiz bu konuda iyi örnek olsunlar inşallah. Allah Kur'an-ı Kerim'de onları babalarıyla çağırın. Babalarını bilmiyorsanız dinde kardeşleriniz ve dostlarınızdır diyor. Bakın Allah Kur'an-ı Kerim'de açık bir şekilde insanların kadın erkek fark etmeksizin babalarına isnat edilmesini emrediyor. İsimleriyle oynamak, Kabile yapılarını bozmak caiz değil. Nitekim Türkiye'de kurulan komplolardan biri de kabile aşiret yapısının yıkılması. Allah Kur'an'da sizi milletler ve kabileler şeklinde yarattık diyor. Ama Türkiye'de kabileleri yıktılar. Ailesizliğin neticesini bugün Avrupa'da ve Amerika'da görmekteyiz. Kabileyi yıktıktan sonra aileyi de yıktılar. Bugün Amerika'da kadın çalışmazsa sokağa atılır. Fransa'da, Paris'te, Amerika'da görüyoruz evsiz kadınlar sokaklarda. Osmanlı, Abbasi, Emevi, Hilafer Raçüde Devleti'nde ise kadının kabilesi vardı. Kabilesi kadını korurdu, ona infak ederdi. Türkiye'de aileyi yıkmanın ilk adımı kabileyi yıkmaktı. Kabileler bir medeniyet örneğiydi aslında, güvenliği, Sosyal dayanışmayı vesaire sağlardı. Bankadan borç alana kadar amcaoğlundan, ailenden, kabilenden borç alırdın. Kabile toplumun temeliydi. Eğitim bakanlıklarına ele geçiren hainler kabile gericiliktir diye nakşettiler. Aksine kabileler ilerlemektir. O yüzden Arabistan'da, Somali'de, Mısır'daki Müslümanlara kabilelerine sahip çıkmalarını öğütlüyorum. Ne yazık ki Mısır'ın kuzeyinde de kabile bağları kalmamış. Özetle Allah bize kadının babasının ismini taşımasını emrediyor. Kadın araba mı ki kocasının ismine yazılsın? Bu yanlışlık bu komünist partiye ve feminist hareketlere kadın haklarını savunma adı altında hareket imkanı sunuyor. Kadın haklarını savunmak esas bizim hakkımız. İslami Hüdapar'ın kadın kolları liderleri bütün Türkiye'de aynı günde kameralar eşliğinde babalarının isimlerine döndüğünde ve bunun kadının değerini koruduğunu izah ettiklerinde bu parti sol ve komünist hareketler argümansız kalacaklar. Bakın bütün dünyada solcu komünist kadın hareketleri kadın hakları diye bağırırlar öyle değil mi? İslami Hüdapar kadınların kızlık soyadını kullanmaları konusunda başı çekerse eğer, bu sol partinin kadın hakları ve Kürtler adına konuşma argümanını elinden alabilir. Sonra bu siyasi partinin Kürt milletini temsil ettiği de yalan hakikatte Ermeni devleti peşindeler. Bakın ön saflarına, tek bir başörtülü kadın yok, hepsi açık. Görüyorsunuz. Bakın, hepsi. Liderleri hep açık. Yani problemleri Türkiye ile değil aslında, İslam'la, Allah'la. Halbuki Müslüman Kürt kadınlarının yüzde doksanı tesettürlü. Ama burada tesettürlü kadınlar arkaya atılmış vaziyette. Çünkü onlar için tesettürlüler sadece figüran ve harcanacak mermi. Müslüman Kürtleri Türkiye'yi bölüp Büyük Ermenistan'ı kurmak için kullanıyorlar. O yüzden Diyarbakır ve benzeri bölgelerdeki Müslüman Kürtleri, bunları İslami Hüdapar'ı desteklemeye davet ediyorum. Ayrıca bütün Müslümanlar oy vermeli. Çünkü İslam'a oy vermek şahitlik gibi farzdır. Şahitliği gizleyen günahkar olur. Allah Kur'an-ı Kerim'de işleri aralarında şurayladır buyuruyor. Seçimler işte bu şuradır. Seçimler bize Avrupa'dan gelmiş falan da değil bu arada. Mekke'de seçim vardı. Kureyş'in parlamentosu Darun Nedve'ydi. Sonra Yemen'de. Sebe kraliçesi Belkıs'ın kıssasını hatırlayın. Hz. Süleyman'ın mektubuna nasıl cevap vereyim diye istişare ediyor. Başka örnekler de var. Sahabe Resul'ün vefatı sonrası halifeyi seçmek için toplanmış ve Hz. Ebu seçmişti. Rasul, ikinci akabe biatında hem devlet başkanı olarak biat almış hem de parlamentoyu oluşturan nakipleri belirlemiştir. İkinci akabe biatı devletin kurulumundan öncedir. İşte bu yüzden bütün Müslümanları oy vermeye davet ediyorum. Nerede yaşıyorsun? Mesela İstanbul'da yaşıyorsun diyelim. İstanbul'da hangi partinin kazanma ihtimali var? Hangisinin? Erdoğan'ın AK Partisi. O zaman onu seç. Fikirlerine katılsan da katılmasan da İslam'a en yakın olan partiyi seç. Yani İslam'da İslam'a en yakın olan partiyi seçmen sana farz. Fikirlerinin hepsine, tamamına katılmayabilirsin. Mesela Diyarbakır'da kazanmaya yakın olan İslami Parti Hüdapar. O zaman onu seç. Böyle bu mantıkla ilerli. Mesela buralarda. İslam'a yakın olup kazanma ihtimali olan parti MHP o zaman onu seç. Tamam mı? Müslüman kararında temel ölçü Pars ve Roma kuralı olmalıdır. Yani Hakk'a en yakın olanı seçeceksin. Yüzde yüz hak olan yok. Ne yazık ki hata ediyoruz. Sonra hepimiz farklı düşünüyoruz. Birisi benim fikrimin yüzde yirmisine itiraz eder, diğeri yüzde otuzuna. Sonuçta ölçümüz kim İslam'a daha yakın? Bu olmadı. İstanbul'da İslam'a daha yakın olan Murat Kurum. O zaman Murat Kurum'u seçmek farz oluyor. İslam'a daha yakın ama kazanamayacak bir parti olabilir mesela Refah Partisi. O zaman ona oy vermek, oyu dağıtmak oluyor. İstanbul'da kazanamayacak olan Hüdapar'ı seçmek de aynen oy kaybına sebebiyet veriyor. Doğru olan Murat Kurum'a oy vermek. Diyarbakır ve bölgesinde ise kazanma ihtimali olan İslami Parti Hüdapar o zaman da ona oy vermeli. Orada da Hüdapar'ı seçmek doğru, AK Parti'yi değil. Tamam mı? Mantık bu. Anladık mı arkadaşlar? Önemli olan her yerde İslam'a yakın olan ve kazanma ihtimali olan partileri desteklemektir. Ben de özellikle bu bölgedeki bütün Müslüman Kürtleri İslami Hüdapar'ı desteklemeye davet ediyorum. Çünkü faziletli insanlar. Tabii Allah en iyisini bilir. Bakın Müslüman Kürtlere diyorum ki komploya dikkat edin. Şu anda büyük Ermenistan devletini kurma komplosu işliyor ve komünistler bunu açıkça ilan ediyor. Bakın mesela bu komünist parti Ahmet ismini geri getiriyor. Yani Ahmet, Diyarbakır'ın İslam öncesi Hristiyan Ermenice ismi. Yani bunların esas düşmanı İslam. Ermenistan zamanına dönmek istiyor ve bunu açıkça ilan ediyorlar. Ve Nevruz'u kutluyorlar. Evet. Biz Müslümanlarız. Ramazan bayramı, kurban, Ramazan bayramı. Hayır onlara gerek yok. Halbuki kutladıkları bu Nevruz aslında Farsların bayramı. Kürt bayramı değil ki Mecusilerin ateşe tapma ibadetiyle batıni inançların karışımı bir şeydir bu. Yani böyle karman çorman bir şey. Ateşi kutsallaştırıyorlar. İşte komünist bir örgüt. İslam kimliğine zıt her şeyi ihya ediyor bunlar. Amaçları bu. Fars olsun, Avrupalı olsun fark etmez. Yeter ki Müslüman olmasın. Ne yazık ki Müslüman Kürtler de bu dini propagandaya yenilmişti. Hem mecusiliği hem de Hristiyanlığı kabul ettirebiliyorlar. Buna karşılık Türkiye'nin İslami partileri, yani Refah, AK Parti, MHP, Hüdapar vesaire, bütün bu partiler İslami tabanlı ama hepsinin İslam'a daveti, bunların mecusiliğe, Hristiyanlığa vesaire daveti kadar güçlü olamıyor ne yazık ki. Üstelik apaçıkta ilan ediyorlar. Bakın bu da nihai plan Büyük Ermenistan. Diyarbakır, Erzurum, Van, Siirt, Maraş, Adana vesaire bütün buralar Büyük Ermenistan planı içinde. Müslüman Kürtlere de diyorum ki Allah etmesin Türkiye bölünürse size Kürdistan falan yok. Allah etmesin Türkiye bölünürse kurulacak olan şey Ermenistan. Size Ermeniler hükmedecek ve size Birinci Dünya Savaşı'nda yarım bıraktıklarını tamamlayacaklar. Komünist Ermeni milisleri gelip Müslüman Kürtleri doğradığında o zaman sizi yine çoğunluğu Türk olan Müslüman ordusu kurtarmıştı. Lütfen tarihten bu dersi alın ki tekrarı gerekmesin. Lütfen, rica ediyorum. Bakın bu Kürtçülük iddia eden HDP'nin 3 sene önceki beyanı. Amerikan Başkanı Biden, Ermeni soykırımı yalanını kabul ettiğinde işte bu parti de hemen çıkıp Anadolu Hristiyan yurdu diye beyan yayımlamıştı. Evet böyle. Yani diğer Diyarbakır, Adana, Van vesaire hep Hristiyan toprağıymış ne Kürt ne de Kürt milliyetçiliği bıraktılar. Sizler de Google'da HDP, Ermeni soykırımı utancı diye bulabilirsiniz bunu. O zaman Türkiye'deki bütün gazetelerde bunu yayımlamıştı. Diyor ki soykırımla Anadolu Hristiyansızlaştırıldı. Vay be! Mülkiyet ve kültürel varlık kamu iradesiyle el değiştirdi. Yani Anadolu Hristiyan'dı diyor. Diyarbakır aslında Ahmet. Yani Kürtlere açıkça siz sadece misafirsiniz. Şimdilik Türkiye'yi yıkmamıza yardım edin. Sonra sizin de akıbetiniz Suriyeli mülteciler gibi diyor. İngiltere'ye gitmeye çalışırken Manş Denizi'nde ölen ve Polonya'ya geçmeye çalışırken Belarus'ta donan Kürt mülteciler Kuzey Irak'tandılar. Aynı şeyi size yapmak istiyorlar. Irak'ta Saddam Hüseyin düşürülünce Müslüman Kürtler mülteci oldular. Şimdi aynısını Türkiye'de yapmak istiyorlar. Bakın açık açık yazmışlar burada zaten. Anadolu Hristiyansızlaştırıldı dedikten sonra Rum, Süryani, Keldani, Kürt, Alevi ve Ezidi halkları diyor. Yani Kürtleri, Keldani, Süryani, Ermeni vesaireyle aynı seviyeye indiriyor. Kimsin sen? Kürt devleti falan olmayacak yani doğru hayal kurun. Ve sonra da diyor ki Ermeniler bu toprakların kadim halkıdır. Kadim halkı. Yani açıkça Kürtler burada sadece misafir diyor. Keşke İslami Hüdapar bu beyanın üstünde durup görünüşte Kürtçülük yapan bu partinin gerçek kimliğini açıklasa. Bakın burada Rus tarihçi şimdiki Kürtçülük propagandası gibi Rus istihbaratının o zamanda komünist Ermeni unsurlarını Osmanlı Devleti'ni çözmekte nasıl kullandığını açıklıyor. Bunun yanında kitabınızda komünistlerin yaklaşık %60'ını Ermenilerin oluşturduğunu zikretmişsiniz. Belki de daha fazla. Liste uzayıp gidiyor. Evet, liste uzayıp gidiyor. Komünistörünün Ermeni karakterini Suriye Komünist Partisi'nden çekmesi için çağrı yaptığı sözcü gerçekten doğru mu? Bu çeşitli mezhep ve farklı toplum kesimlerini çekmek amacıyla yapıp Evet, amaç partiyi Ermeni varlığından kurtarmaktı. Sonra Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nda işgal edilince ne olmuştu? Diyarbakır ve çevresi, Adana ve benzeri bütün şehirlerde komünist Ermeni milisleri kuruldu ve bu şehirler Ermeni şehri. Kürt değil dediler. Bunlar Doktor Rıza Nur'un hatıratında anlatılıyor. Doktor Rıza Nur, Atatürk zamanında Sağlık Bakanı'ydı. Ve layık biriydi. Türkiye'deki Türk, Kürt vesaire bütün Müslümanlara diyorum ki okuyun, okuyun ki Suriye, Yemen, Irak halkları gibi katliama uğramadan önce aleyhinizde kurulan bu planı görün, öğrenin. Çünkü ne yazık ki Türkler ve Kürtler Suriyelilerden, Iraklılardan, Yemenlilerden, Sudanlılardan daha zeki ve anlayışlı olduklarına inandırılmış. O yüzden yalvarıyorum, elinizi ayağınızı öpüyorum. Lütfen, rica ediyorum. Keşke dememek için sıra size gelmeden önce okuyun ve bunları öğrenin. Ne diyor Doktor Rıza Nur? Tabi Arapçaya Atatürk arkadaşları ve Osmanlıların sonu başlığıyla tercüme edilmiş. İzmir'de Yunan kuvvetlerinin işgali konusunda diyor ki, Müslüman Türk kadınlarına tecavüz ettiler. Ermeniler ise Adana'yı ele geçirdiler. Ve Adana bölgesine Küçük Ermenistan adını verdiler. Halk bu Ermenilerin zulmünden yıldı ve kendini savunmak için dağlara çıkıp direniş güçleri kurmaktan başka çare bulamadı. Adana ve bütün o bölge halkına sesleniyorum. Adana'nın Ermeni edebiyatındaki ismi Küçük Ermenistan. Ve 100 sene önce sivil ecdadınız bu milislerle baş edememiş. Yani eğer Türkiye, Suriye ve Irak'ta olduğu gibi bölünürse, bu arada size anlatıldığının aksine Irak halkı Irak'a komple kurmadı. Amerikan ordusu hariçten geldi ve Irak'ı yıktı. Suriye halkı da Suriye'ye komplo kurmadı. Suriye halkı Osmanlı'yı şerefle savundu. Çanakkale'de ve diğer cephelerde çok şehitler bıraktı. Arapların Osmanlı Devleti'ne gerçek yaklaşımını öğrenmek isterseniz Kadir Mısıroğlu'yu dinleyin. Şerif Hüseyin ancak bir köy muhtarı sayılır bir haindi. Sonra tek başına ben Resul'ün torunuyum, Türklerden daha iyiyim diyordu. Ve ben Allah Kur'an'da Muhammed sizden hiçbir erkeğin babası değil dediğince bu yüzden birinin benim dedem Resul demesi şeran haram dediğimde bana kızıyorsunuz. Peki ne istiyorsunuz? Türkiye'ye yeni şerif Hüseyinler mi gelsin? Allah'ı Kur'an'a sahih Buhari ve Müslim'deki sahih hadislere zıt olan bu hurafeler sebebiyle Türk milletine Allah'ın azabının gelmesinden korkuyorum. Adana, Diyarbakır vesairedeki bütün Müslümanlara diyorum ki işte tarih bilin ki Türkiye bölünürse Büyük Ermenistan kurulacak. Sonra da kimseyi suçlamayın. Çünkü sizi koruyan devleti siz yıkmış olacaksınız. Türkiye bir nimet ve her kim Allah'ın nimetine şükretmezse Allah ondan o nimeti alır. Türkiye'nin bugünkü halini, Erdoğan'ın, hükümetinin siyasetini beğenmeyebilirsin. Ama devlet bekası kırmızı çiz. Türkiye'yi bölüceğini açıkça söyleyen bir partiye oy veriyorsan sen hainsin demektir. İslam'ın, Allah'ın ve Rasul'ün düşmanı PKK ile ittifak halindeki bir partiye oy veriyorsan eğer, yarın bu millet Suriye, Yemen, Irak halkı gibi olduğunda mesul sensin. Kaldı ki bu saydıkları mazlum milletler. Ve ben buna şahidim. Hainleri ayrılık çörgütlerle çalışan partileri falan kendileri seçmedi. Bu milletlere karşı bütün yabancı ordular savaştı. Suriye halkına karşı bütün dünya orduları savaşıyor. Irak halkı doğrudan Amerikan işgaline maruz kaldı. Yemen'de aynı hikaye. Ama Türkiye'de Türkiye'yi bölmek isteyen partileri Türkler kendi elleriyle seçiyor. Bir de ben Türk'üm diyorlar. Hayret. Veya ben Kürd'üm diyor. Anlam veremiyorum. Sen bir Müslüman Kürt olarak Allah'ın Resulü'nün düşmanı Abdullah Öcalan'ın, ve PKK'nın partisini seçemezsin. Bin sene önce yaşamış Müslüman ile günümüzde yaşayan Müslüman Kürt'ün farkı. Bakın bu Müslüman Kürt Salahattin Eyyubi'nin devleti. Bin sene önce yaşayan Müslüman Kürt alimdi, aklı büyüktü. Siyasetten anlıyordu sonuç bu bin sene önceki Müslüman Kürtlerin rahmetli Salahattin Eyyubi'nin devleti. Salahattin Eyyubi Irak'ın Musul şehrinde doğdu. Diyarbakır'a gidip Kürt devleti kurayım demedi. Çünkü Salahattin Eyyubi cahil değildi. ...Halep'e gitti. Halep'ten Şam'a, Şam'dan Kahire'ye gitti. Hatta Doğu Libya'yı kontrolüne aldı. Bütün Mısır'ı, Medine ve Mekke'yi Yemen'i kontrolüne aldı. Tabii o zaman Yemen'i tutan buradaki boğazı da tutuyordu. Salahaddin Eyyubi ve benzeri Müslüman ecdadımız siyaset bilen insanlardı. Salahaddin Eyyubi biliyordu ki devletin gerçek bir devlet olması için... 5 milyon kilometre kareye ihtiyaç var. Devleti bütün Mısır'ı, Kuzey Sudan'ı, bütün Şam'ı, bütün Hicaz'ı kapsıyordu. İşte gerçek Kürt devletiydi. Ama bugün sen 5 milyon nüfusla devlet kurmak istiyorsun. Yüz ölçümün 5 milyon kilometre kareden, nüfusun 200 milyondan az olduğu sürece, Putin'in danışmanı Alexander Dugin'in tabiriyle harita üzerinde hafif bir kağıtsın sadece. Salahattin Eyyubi bunu idrak ediyordu. Araştırdım, gördüm ki Tolunoğulları... Işi değiller. Eyyubiler, Memlükler, Fatımiler vesaire, Mısır'da kurulan bütün devletler bu sınırlarla kurulmuş. Çünkü gerçek bir devletin en az 5 milyon kilometre kare olması gerektiğini biliyorlar ama bize okullarda Mısır şöyle bir devlet diye yalan söylüyorlar. Şam yani Suriye daima Mısır'la beraberdir. Ne zaman Şam'da bir devlet kurulsa Mısır'ı dağılırdı. Ne zaman Mısır'da bir devlet kurulsa Şam'ı dağılırdı. Ama bizler cahil fabrikası olarak çalışan okulların birer ürünüyüz. Adamın devleti bir milyon kilometre kareden bile küçük kendi devletini dev zannediyor. İslami Türkiye'de de böyleydi. Osmanlı sultanları siyasetten anlıyordu. Yani Osmanlı'nın eğitimiyle Türkiye'deki eğitimi asla kıyaslayamazsın, asla. Bunun delili, Osmanlı'nın eğitimi Avrupa'ya hükmeden büyük insanlar yetiştirmiştir. Bakın Osmanlı orduları nerelere kadar hakim olmuş. Kızıldeniz'i iki taraftan kontrol altına almışlar. Kuzey Somali, Libya, Tunus, Yunan vesaire. Bunun anlamı Osmanlı Devleti'nde güçlü bir eğitim varmış. İslam'dan uzaklaştıkça, zayıf sultanlar başa geldikçe, o zaman zayıf eğitim ve Kürt, Türk, Arap vesaire ırkçılık fikirleri girdikçe, Osmanlı Devleti küçüldükçe küçüldü ve ondan geriye işte 1 milyon kilometre kareden daha az olan Anadolu kaldı. Netice ise işte bu felaketli haritada. Türkiye-Rus ittifakı yani Varşova Paktı, NATO yani Avrupa ve Amerikan ittifakı ve İran'ın Şii ittifakı arasında kaldı. Görüyorsunuz etrafı çevrilmiş vaziyette. İran, Rus, Avrupa kıskacında. Türkiye çok sıkıntılı bir askeri durumda. Yani adeta boğazı sıkılmış gibi. Görüyorsunuz. Bazı milletler, mesela Ortodoks Rusya, büyük olmayı seçti. Görüyorsunuz, büyükler. Tarihe bakarsanız Osmanlı Devleti sürekli üç düşmanla savaşıyordu. Rus merkezli Ortodoks kütle, Katolik Avrupa kütlesi, ve Şii akidesini benimsemiş olan Safevi kütlesi. Sürekli Osmanlı'ya saldırıyordu bunlar. 500 senelik Osmanlı tarihine bakın, bu üç düşmanı göreceksiniz. Hep bu üç düşman. Şu anda Türkiye'nin temel projesi laiklik. Öyle değil mi? Avrupa ise biz Hristiyan kulübüyüz diyor. Rusya ben Ortodoksum diyor. İran ben Şii'yim diyor. Türkiye'nin kimliğine, Türkiye ben laikim diyor. Laik ne demek peki? Yani bakın Safevi Şah İsmail kanlı düşmanımızdır ama itiraf edelim ki zeki adamdır. O yüzden Safevi Şah İsmail Türklüğünü inkar edip ben seyyidim, şiiyim dedi. Soy olarak Türk olmasına rağmen Resulün ve Hazreti Ali'nin torunuyum ve Türklerden üstünüm dedi. Neden dini bir akide aldı? Ta ki Sünni Müslüman Türkleri dini düşman ilan edebilsin. Yani Türkleri yezitleştirebilsin. Ben Hüseyin'im, Türkler ve Osmanlı devleti de Yezid, mantık bu. Ve Osmanlı topraklarına girip katliamlar yapmaya başladı. Yezid'e sövenlerin hepsi aslında Sünni Müslümanlara sövüyor. Ama bunu anlayacak adam yok. Allah rahmet eylesin, Osmanlı Sultanları bunu idrak edebiliyorlardı. Osmanlı Sultanları işte bu yüzden camileri Hazreti Ebubekir, Ömer Osman ve Ali yazdılar. Ta ki Hazreti Ebubekir Bekir Hazreti Ali'den üstün çünkü İslam insanın nesebiyle değil ameliyle ölçer. Safevi İran tehlikesine karşı bütün Türkiye camilerinde bu vardı. Bu yazıyı görürsünüz. Rahmetli Yavuz Sultan Selim'in hanımlarının adı biri Ayşe, biri Hafsa'ydı. Çünkü Şah İsmail ve bütün İran ittifakı Rasul'un özellikle bu iki hanımına lanet ediyordu. Neyse Türkiye bu büyük kütle arasında küçücük kaldı. Bu yüzden Avrupa Türkiye'nin kararlarına hükmeder oldu. Nedeni bu. Sonuçta Türkiye NATO'ya girme ihtiyacı hissetti. Avrupa'ya hükmeden Türkiye, NATO'ya beni de koruyun deme noktasına geldi. Osmanlı Devleti ömrü boyunca kimseden himaye talep etmedi ama Rus, Varşova İttifakı İstanbul'u Ankara'yı nükleer bombayla vurup Türk milletine soykırım yapacak güce ulaşmıştı. Çünkü Türkiye'nin yüz ölçümü küçük, silah sanayi ise yoktu. Erdoğan geldi ve silah üretimine başladı. Peki sonra ne oldu? Halkın yarısı seni istemiyoruz dedi ve Avrupa Birliği'nin istediği gibi federalite yapacağız. Yani Türkiye'yi böleceğiz diyen rakibi Kılıçdaroğlu'yu seçti. Hayal edebiliyor musunuz? Bunun sebebi komünistlerin ve solcuların Türkiye'deki projeleri. İstiyorlar ki insanlar İslam'dan nefret etsin. İnsanlar İslam dini başarısız, İslam tarihi başarısız bir tarih desinler. Hazreti Osman bozuk bir adamdı. Türkiye okul kitaplarına böyle yazılmış. Ali ve Muaviye savaştı. Emeviler Hüseyin'i öldürdü. Abbasiler şöyle Osmanlılar kadına zulmetti vesaire. Bütün bunlar Türkiye okul kitaplarında var. <laughs> Ta ki kız ve erkek Türk öğrencileri tarihinden nefret eden dinden kopuk insanlar olabilsin. Bu bir felaket. Aksine Osmanlı Devleti'nde kadın azizdi. Eğer ki diğer devletler sana hükmetsin istemiyorsan büyüyeceksin. Ama Türkiye'nin bu 1 milyon kilometre kareden küçük yüz ölçümüne rağmen Buna rağmen eğitim, medya, şarkılar vesaire etkisiyle halk Türkiye büyük diye inanıyor. Arkadaşlar kanser olmuşsunuz. Dost bildiğin kişi sana doktora git yerde bir şeyin yok demir gibisin diyor. <laughs> Abi öleceksin. Türk ve Kürt Müslümanlara diyorum ki, bakın Türkiye 1 milyon kilometre kareden küçük. Ya onu 5 milyon kilometre kareye büyütürsünüz ya da soyunuz kesilir. Suriye ve Irak'a olanlar başınıza gelecek. Suriye ve Irak küçük ve kırılgan ülkeler oldukları için yıkıldı. Diyarbakır'da devlet kurmaya kalkanlar da Ermenilerin altında kalacak. Ve başlarına Suriyelilerin başına gelenler gelecek. Ama Suriyelilerin farkı, onlar kendi kendilerine komplo kurmadı. Kürt Türk bütün Müslümanlara diyorum ki, bakın Allah Kur'an-ı Kerim'de size Müslümanlar adını verdim buyuruyor. Kürt Türk Arap vesaire ismi vermedi, Müslümanlar adını verdi. O yüzden bize, ırkımızı soranlara ben Müslümanım demeliyiz. Kur'an'da bir defa bile ey Araplar diye bir ifade yok. Sadece Kur'an'ın dilini tanımlamak makamında Arapça diyor o kadar. Biz Müslümanız dediğimiz zaman doğudan batıya bütün dünyaya hükmettik. İlafer, Raşide, Emeviler, Abbasiler, Selçuklu, Osmanlı, Murabitin zamanlarında. Kürt, Türk, Arap vesaire ırklarımızın peşine düştüğümüz günse o zaman işte bütün diğer devletlerin ayakları altına düştük. Yardım dilendik. Hayatta hiçbir kıymeti olmayanlar bile bize yaptırım uygular oldu. Senin parana el koyar, uçağını vururum vesaire. Arap milliyetçiliğini icat edenlere de yayanlara da Allah lanet etsin. Tek bir Arap devleti Filistin'e yardım edebildi mi? Hayır. Bu milliyetçilikten ne istifade ettik? Zaten bizim talebimiz de değildi. Beyrut'taki Amerikan Üniversitesi, Hristiyan, Yahudi ve Komünist şahıslar Arap milliyetçiliğini üretip yaydı. Biz Müslümanlar asla Arap milliyetçiliğini kabul etmedik. Bakın Allah Kur'an-ı Kerim'de şu ümmetiniz tek bir ümmettir diyor. Kürt, Türk, Arap ümmetleri yok yani. Tarihte bu kuralları uygulayanlar kazandı. Ben istiyorum ki bir Müslüman Kürt çıksın, Türkiye, Suriye ve Mısır'ı birleştirip Kahire, Şam ve İstanbul'un üçünü birden yönetsin. Ben Salahattin Eyyubi'nin torunu bu Müslüman Kürt'ü bekliyorum. Ben yeni bir Müslüman Kürt Salahattin Eyyubi'yi istiyorum. Mısır, Suriye ve Türkiye'nin hepsine tek bir devlet olarak hükmetsin. Son olarak Müslüman Kürtlere diyorum ki bakın Kuzey Irak'taki Erbil'deki Müslümanlara sorun. Şu anda İran hükmü altında çok sıkıntılar yaşıyoruz diyeceklerdir. Size soruyorum şu ikisinden hangisini tercih edersiniz? Bakın İran'ın uygulaması işte bu. İran mürşidi koltukta oturmuş diğer hepsi onun ayağının dibinde. Yani siz İran'ın bu tahakkümünü kabul eder misiniz? Büyüyemezsen, aksine küçülürsen böyle ezilmen kaçınılmaz. Bu da Türkiye. Türkiye Başkanı ve İslami Hüdapar Başkanı. Kimse kimsenin ayağında oturmuyor. Hiçbir Sünni İslam devletinde kimsenin devlet başkanının ayağı altında oturduğunu göremezsin ki bunlar Resul sallallahu aleyhi ve sellem, Resulün namusuna, sahabeye sövenler, Kur'an muharef diye diye İran halkını İslam'dan nefret ettirenler. İran kadınlarını İslam'dan nefret ettirenler, kadınları sokaklarda öldürenlerdir. Bunlar Hz. Ali'nin Hüseyin'in adını kirlettiler. Sonuçta İran halkı Rasul'den de İslam'dan da nefret ettirildiler. Bu konuda elimizden de bir şey gelmiyor. İran halkına bunun İslam olmadığını nasıl anlatacağız? Bunun için televizyon kanalları, filmler, diziler yani devlet gücü lazım. Ama ne yazık ki o devlet yok. Ben diyorum ki Türkiye'deki Müslümanların hayali Kürdistan ya da Türkistan olmamalı. Türkiye'deki Müslümanların hayali devletlerini 5 milyon kilometre kareye yaklaştırmak olmalı. Türkiye büyük ve güçlü diyebilmek istiyorsan, Türkiye, Irak, Suriye, Lübnan ve Filistin'i almalı. Ta ki Avrupa ve Rusya ile tartışacak gücün olsun. Yok böyle küçük kalacaksan onun bunun şefkatine muhtaç olacaksın demektir. Umarım mevzu anlaşılmıştır. Burada komünist Ermeni çetelerin Müslüman Kürtlere uyguladığı katliamların bir kitabı var. Ne yazık ki Türkiye hükümeti bunları okul müfredatına almadığı gibi bu konuda filmler dizilerde de yapmıyor. Ta ki Müslüman Kürtler 100 sene önce kendilerini soykırımdan Müslüman Türklerin kurtardığını bilsin. Lütfen bu kitabı dinleyin. Yazarı Mısırlı bir üniversite hocası. İngiliz, Rus ve Amerikan arşivlerinden derlemiş belgeli bir kitap. Burada videolarımın fıhristi var. Facebook, Twitter, Instagram ve TikTok sayfalarım aşağıda. Burada tarihi belgeseller var tavsiye ederim ve şu ile basarak kanalıma abone olabilirsiniz. عليكم ورحمة الله وبركاته